E-Rehberlik modülünde yıllık rehberlik programı nasıl hazırlanır? E-Rehberlik modülüne mebbis.meb.gov.tr adresinden kişisel şifre ile giriş yapılır. Açılan ekranın sol tarafında yer alan menüden E-Rehberlik modülü sekmesi tıklanır. E-Rehberlik modülünde yer alan listeden Rehberlik Programı Hazırlama sekmesi seçilerek açılan alt menüdeki Yıllık Program Girişi sekmesine tıklanır. Yıllık rehberlik programı hazırlamak için Eğitim Kurumu Müdürü tarafından okulun özel hedeflerinin kaydedilmiş olması gerekmektedir. Okula ve çevreye uyum çalışması için örnek plan girişi. Yıllık program girişi ekranında yer alan Ay seçiniz filtresiyle planlanmak istenen ay seçilir. Okula ve çevreye uyum çalışmasını seçmek için rehberlik hizmet türü filtresinden Önleyici ve gelişimsel hizmetler kategorisi, birinci aşamada bilgi verme çalışmaları, ikinci aşamada eğitsel rehberlik, üçüncü aşamada ise okula ve çevreye uyum başlıkları seçilir. Ekranda yer alan açıklama bölümü seçilen çalışmanın özel ismi, hedef kitle veya çalışmaya ilişkin hatırlatıcı notlar almak için kullanılan bölümdür. Ekranda yer alan hedef filtresi, planlanan çalışmanın ilgili eğitim öğretim yılına ait bir hedefle ilişkili olup olmadığının belirtildiği filtredir. Okula ve çevreye uyum çalışması herhangi bir hedefle ilişkili olmadığı için filtreden hedef dışı seçeneği seçilir. Ekranda yer alan sınıf şube bölümü, seçilen çalışmanın hangi sınıf ya da sınıflara yönelik olduğunu gösteren bölümdür. Aynı çalışma için birden fazla sınıf şube seçilebilir. Ekranda yer alan tarih aralığı bölümü, okula ve çevreye uyum çalışmasının Eylül ayının hangi haftasında yapılacağını belirlemek için kullanılır. Çalışmanın yapılacağı hafta aralığı 2-6 Eylül olarak seçilebileceği gibi yalnız 2 Eylül olarak da seçilebilir. Planlanan çalışmanın hangi faaliyet türüyle gerçekleştirileceğini belirtmek için faaliyet türü filtresi kullanılır. Zorunlu alanlar doldurulduktan sonra Kaydet butonuna tıklanarak planlanan çalışma programa yerleştirilir. Kaydedilen çalışmalar ekranın alt bölümünde listelenir. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra yeni bir çalışma kaydetmek için ekranın sol üst köşesinde yer alan Yeni butonu tıklanır.
Planlanan diğer çalışmalar aynı aşamalar izlenerek kaydedilir. Yazdır seçeneği kullanılarak kaydedilen çalışmaların çıktısı alınır. Ekranın alt bölümünde yer alan Aç sütunundaki klasörler kaydedilmiş çalışmaları gösterir. Bu çalışmaların içeriğine kırmızı klasörler tıklanarak ulaşılır. Kaydedilmiş bir çalışmayı silmek için ilgili çalışmaya ait klasör seçilir ve ekranın sol üst köşesindeki Sil butonuna tıklanır.